Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Başlattın mı?
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamı gizli gizli çekmek videosu çekeceğiz ve anime çekmek videosu yani istiyorsanız yani yorumlara yazın ve yorumlarım açıksa oraya da basabilirsiniz arkadaşlar.
Part 2'sini çekelim.
Ve istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. 100 kere falan izleyebilirsiniz bu videoyu. Ve şimdi yani uzatmadan başlayalım.
Babamı gizli çekmeye başlayalım.
Arkadaş iki kere açtım, dondurdum. Yani ne bileyim ben. Şimdi bir yere koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar diyecekti diyemedi.
Evet arkadaşlar, şimdi şuraya koyabiliriz. Buraya. Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyalım. Koyuluyor mu? Koyuluyor. Tam o zaman bu burada kalsın.
Ben de su koyuyorum.
Şimdi arkadaşlar kameramızı koyduk. Ve babam da uyuyor.
Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi hemen başlayalım. Hep o kamera babamı çekecek. Ve biz de istediğimiz her şeyi yapacağız arkadaşlar. Ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi koyduk. Babam çekerse iyi olacak.
Çekiyor, çekiyor.
Ay düşmesin yeter ki ya. Yeni telefon zaten.
Hadi aşağı in aşağı, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar dikkat.
Biz kameramızı sabitledik.
Evet arkadaşlar, sadece bir tane kamera koyacağız. Çünkü arkadaşlar çok fazla yani uzun sürede yani olabilir arkadaşlar. Burası gizli olmadığını biliyorum ama yine de babam hiç oraya bakmaz çünkü çok gizli bir yer.
Evet, gizli bir yer onu sakladık.
Sakladık arkadaşlar. Şimdi anne düştü.
Yastıklar.
<laughs> Ya düşüyor.
Bence bir tane olsun ya, iki tane yapmayalım.
Neymiş? Böyle çekiyor mudur?
Hadi. Çekiyor. Çekiyor.
Çekiyor. Gene aynı şekil ama.
Hadi hiçbir şey.
Ya düşmesin. Ben öyle istiyorum.
Hadi.
Düşmeyecek o telefon.
Tamam hadi gel.
Tamam. Evet arkadaşlar.
İkinci kamerayı koymayalım.
Sabitledik.
Daha da zor çekmeyelim.
İkinci kamerayı koymuyor. Süper arkadaşlar. Şimdi hep babamı çekecek bu kamera ve çok güzel bir, evet, bitireceğiz arkadaşlar.
Sonra videomuzu bitireceğiz.
Ama uzun bir video yapacağız biz buna, hani böyle top sektirdik ya, onun gibi yapacağız arkadaşlar. Çok uzun olacak.
Yok ya, abartmayalım.
Hayır, uzun olacak bana.
Ama şarjı çok az telefon.
Az az ya. Aa.
Hayır maalesef.
O zaman kısa olsun, yapacak bir şey yok yani.
Evet. Yapacak bir şey yok. Uzun olmasın. Evet arkadaşlar şimdi böyle bu babamı çekiyor.
Evet. Ve biz de birazcık dedikodu yapalım. Ve bir şeyler bulup da babamı
Oyalayalım.
oyalayalım ve bu kamerayı görmemesi için ne yapacağız?
Bak mesela bunun gibi arkadaşlar. Alabilir miyim?
Öyle değil. Nerede? Allah'ım ya. Allah'ım yarabbim, şimdi zorlanıyorum ben şimdi bunu yapacağım. Tamam. Arkadaşlar böyle görüyor musunuz? Böyle. Görüyorlar mı?
Dur bir bakayım.
Ay görmüyorlar.
Ya.
Görmüyorlar. Hey, düştü. Düştü kamera. Neden düşüyor? Ya düşmesin. Durması imkansız. İmkansız. Heh, oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar maalesef yani yapacak bir şey.
Yapacak bir şey yok. Babam geldi mi hemen bu.
Video uyanmış gibi yapalım.
Evet video çekmiş gibi yapalım ben.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz.
Hayır şimdi değil. Kalktı mı? Kalktı mı diyorum. He tamam.
Tövbe tövbe şimdi dedikodu yapabiliriz. Aa.
Şimdi sen ne söylemeyeceksin?
Evet biraz gidelim babamın önünden babamı çeksin video.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar kanalımız şöyle yani ya ev turu çekeceğiz.
Evet şöyle ev turu çekeceğiz değil mi?
Mesela şöyle yapabiliriz. Evet böyle yapacağız. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Sonra ben çekeceğiz ve kendimizi bol. Evet. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyorduk ve biz yani akıllı olduğumuz için yani hiç kimseye yakalanmayız değil mi? Ama ben azıcık yakalanıyorum. Yakalanıyorum ve ay, bak baba video çekiyoruz.
Evet. Baba bak video çekiyoruz.
Video çekiyoruz.
Ay arkadaşlar gerçekten işimiz çok zor.
Arkadaşlar çok zor bir iş. Bir şeyler de yapalım istiyorsa cüzünde dedikodu yapıyor. Tövbe tövbe. Hatta bu halıyı
Alalım.
böyle sektiriyor musun sen?
Hayır. Ben zaten havluda da sektiririm.
Orada halı var zaten sektiriyor.
Halı kalsın, halı kalsın.
Gel.
Ya.
Biz de ne yapalım artık, bekleyeceğiz. Hayır, halıyı böyle yap. Halıyı böyle çek. Arkadaşlar bu arada halı açıktı. Halıyı çekelim. Okey. Bu iş oldu.
Bu iş tamamdır. Babamı uyandırmamak için böyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Çünkü böyle video çekmiş gibi yapacağız ya. Sadece böyle uyuyacak mı babam?
Bence burada videomuzu bitirelim. Deli misin? Baksana çekiyor. Böyle mi kalacak artık?
Ya hayır.
Kız başka ne yapacağız?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani kalktı mı da videoyu bir yere koyarız. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Yorumlar kapalıysa yorum bırakmayın, istediğinizi yapın ve yorumlar açıksa bizim istediğimizi yapın. Yorumlar yani açıksa yorumlara basın.
Evet. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.